Ve muhteşem mücadelenin sonundayız. Ersoy Madrid ekibi üç bir öndeyken geri duruma düşmesine rağmen son dakikalarda Ruhi'nin golüyle galibiyete uzandı. Yanımızda şu an maçın yıldızı Ruhi var. Ruhi, neler söylemek istersin galibiyete?
Maça öncelikle ilk yarı çok iyi başladık. Takım savunmasını iyi yaptık. Gol yemedik. üç tane gol attık ilk yarı. İkinci yarıya başladığımızda biraz daha sert oyun vardı sahada. Fakat defansımızın muhteşem futboluyla bir an geriye dört üç düştük.
Ezbere konuşma.
Gene de takımın muhteşem bir e, ofansif gücüyle bir anda skoru son dört dakikada beş dörde getirmesini bildik. üç gol iki asistle oynadım bu maç. Serkan'ın muhteşem sol bekte katkıları.
Helal sana Gakkoş, harikasın.
Her şeye rağmen Ergün'ün de takımımıza bu verdiği katkılardan dolayı teşekkür ediyorum kendisine.
Asisti ben yaptım maçın.
Taraftarı unutma kardeşim, taraftarı unutma, taraftarı unutma, taraftarı unutma ama.
Serkan'a bırakıyorum sözü.
Evet.
Taraftarı unutma.
Evet.
Kaptan Serkan'dayız.
Evet, ta, ta, evet tabii ki en büyük taraftarımıza hani unutmamak gerekiyor.
Ben konuşabilir miyim? Son.
Gerçekten tek başına elli beş bin kişilik sesi çıkardı.
Sağ olasın abi. İşte centilmenlik de böyle bir şey.
Yani
Ben devam edeyim istersen.
evet, evet.
Güzel maçtı bence de. Ee, Ersoy Madrid'de tekrar oynamak benim için heyecan verici bir olaydı. Kardeşlerim çağırdığı için teşekkür ederim. Canım kardeşim Serkan'cığım. Bir de Kadir var. Diğer kaptanım, o da çağırırsa onda da oynarız. Sürekli maç yapmak istiyorum son günlerde. Nedense içimde bir enerji var. Maçın galibiyet golünün asistini yaptım. Bu yüzden kendime de pay çıkartıyorum bu galibiyette. Ve sözü Serkan'a çıkartıyorum.
Eyvallah Ergün, teşekkürler.
Veriyorum. Çıkartmıyorum, veriyorum.
Sağ olasın Ergün. Evet, Ergün'le Ruhi'nin dediklerine katılıyorum. Ruhi'nin bugün gerçekten müthiş performansı göz doldurdu adeta takımımıza. Tek forvetimiz bile yeter diyor. Ruhi başka forvet almaya gerek yok diyor. Eğer böyle devam ederse zaten almayacağız. Ruhi'yi gerçekten de kutluyorum. Çok güzel goller attı. Rakipbul'da az görünen golleri attı. Ee, takım arkadaşlarıma, rakip ta, takım arkadaşlarımı kutlar. Bundan sonraki maçlarda daha güzel olur. Galibiyetler almak istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz Serkan. Biz de sizlere bir dahaki maçlarda teşekkür ederiz.